Minecraft oynuyoruz. Hazır mısınız? O zaman öyleyse başlıyoruz. Videomuzu. Tipim ne lan benim? Heh. Bu olsun tipim. Heh. Oyunumuza başlayacağız. Şimdi yeni bir dünya oluşturalım. Yeni dünya oluştur. Oluştura başlıyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani bunu yapmak istiyorsanız bu kadar. Tamam mı? Sadece bir, başka bir şey yapmıyorsunuz. Şimdi oyunumuza başlayacağız. Sallama neden? Kötü bir ses çıkıyor. Devam et diyelim. Bunun girmesini bekleyeceğiz. Bu arada o girene kadar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. O zaman bekleyelim. Arkadaşlar bu girene kadar iki dakikalığına videoyu durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, özür dilerim videoyu durdurduğum için. Şu anda başladı oyunumuz. O zaman başlayalım. Hey, bu canım niye yukarıda benim ya? Ve ben niye burada doğdum? Ok. Canım gitti. Şöyle odunlarımızı kırıyoruz arkadaşlar. Böyle böyle. Oy. Lan. Acıkmam başlıyor. Ne ara? Şunlardan da bir şey çıkar mı? Öyle bir kontrol edelim elma. Hadi ya, bir elma çıksın. Aha, oyun çöküyor. Az kaldı. Ne oluyor lan? Hı. Hayır. İstemiyorum, bu saatte değil. Aha, balık. Ha, başka bir şeymiş ya. Balık sandım. Balık sanınca şaşırdım arkadaşlar bu arada.
Şuraya ağacımızı rastgele dikelim. Çalışma masasını da yapalım. Çalışma masasını nereden yapabiliyoruz ki? Çalışma masası bir tane al. Koy şuraya. Çalışma masasından ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şimdi bir tane çubuk yapalım. Sonra kılınç yapalım. Kazma yapalım. Bir tane de sandık. Sandığımızı şuraya koyalım. Ve benim koyun havlamam lazım da. Sen kimsin lan? Kemik olsaydı sana ne verdim biliyor musun? Köpeği vurursak vallahi bizi öldürür ha arkadaşlar. Şimdi benim koyun öldürmem lazım. Koş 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 koş. Bir şeyler öldüreyim. Gel buraya. Korkma her şeye. Geberirler. Gebersin işte öyle. Lan. Ben yerimden uzaklaştım yanlışlıkla. Olamaz. Heh. Orada mı lan? Allah, yerimden uzaklaştım yanlışlıkla. Heh. Şöyle buldum. Sandığı şu şeyleri koyalım. Heh. Hmm. Başka şu odunlardan kıralım. Aa, benim bu arada balta yapmam lazımdı. Baltaya yetiyor mu? Yetiyor mu? Yok, yetmiyormuş. Ne diyeyim lan? Sikti. Aman. Özür dilerim arkadaşlar. Ağzımdan kaçtı. üç odun. dört. beş olmuş. altı, yedi.
Orada köpeği evcilleştirirsek iyi olur ha. Bir şey çıktı. Çubuk çıktı. Uy, öyle bir çubuk çıktı var ya. Hmm. Şimdi ben bunlarla balta yapmam lazım. Baltayı al. Sonra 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 başka kapı alalım. Çünkü ev yapmamız lazım. Şöyle bir ev yapalım. Şöyle koyalım. Bu arada abone oluyorsunuz değil mi lan? Oğlum vallahi gebertirim sizi. Şunu şöyle yerinden alalım. Yani kalbinizi kırmak istemiyorum ama abone olun siz de. Şuraya gelsen. Hı. Koy. Baltamızı ver. Daha akşam ne zaman olacak ya? Çek. Köpek sesini mi çek? Oradan çek. Buradan çek. Kralı çek. Kraliçeyi çek. Bebek istiyorum. Unuttum. Kaç odun. Lan. Hı. Kar çıktı. Şimdi bana sadece odun lazım.
üç, dört ve beş. Koy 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 koy. Bak böyle hızlı yapıyorum ben. Süper kahraman gibi. Vallahi macera yaşayabiliriz burada. Bu ses neyle? Diye. Duyan varsa yorumlara yazsın. Bu Çağrı abiniz de olabilir. Dışarıda geziyordu çünkü. Hayır. Aşağı düştüm. Eğilelim ki düşmeyelim. Olamaz, akşam oluyor. Çabuk. Allah. Hemen şuraya. Şurayı bir yere kazmam lazım. Kapatalım burayı. Hiçbir şey görmüyorum. Keşke kendime meşale yapsaydım. Uf, şimdi ben... Aa, sabah sabah olmasını yapamam. Doğru. Aa, ben böyle kaldım. Allah, yanlışlıkla koydum. Ya. Sabah olmasını mı bekleyeceğim ben şimdi iki saat? Arkadaşlar videomuz bu kadarlık olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz ve